Pastane konuşmaları.
Pastane sabah kaçta açılıyor?
Pastane sabah saat yedide açılıyor.
Sınıf arkadaşlarımla sabah dokuzda pastanede buluştuk.
Sütlü kahve alabilir miyim? Lütfen.
Bir fincan çay alabilir miyim?
Ben çikolatalı pasta istiyorum.
Ben de üzümlü kurabiye istiyorum.
Muzlu kek ve vanilyalı dondurma alabilir miyim?
Çilekli pasta ve bir bardak su alabilir miyim?
Doğum günü için isme özel pasta yapıyor musunuz?
Borcumuz ne kadar?
Kredi kartı ile ödeme yapmak istiyorum.
Teşekkürler, hayırlı işler dilerim.
Merhaba, ben Fatma, okula yeni kayıt oldum.
Hoş geldiniz. Ben Kadir. Bu sene beraber okuyacağız.
Kendimi biraz yabancı gibi yalnız hissediyorum.
İlk günlerde böyle hissetmek normal ama emin ol, kısa sürede okula alışacaksın.
Yeni bir okulda arkadaş edinmek zor olabilir.
Ben size yardımcı olurum.
Teşekkürler. Siz kaç yıldır bu okuldasınız?
Üç yıldır bu okuldayım. Okul sosyal imkanları çok iyi. Öğretmenlerimiz deneyimli, güler yüzlü ve donanımlıdır. Arkadaşlar dost canlısı ve yardımseverdir. Bu okulu çok seveceksin. Geçen hafta sonu Paris'e gittiğinizi duydum. Nasıl geçti?
Harikaydı. Eyfel Kulesi manzaralı bir restoranda romantik bir akşam yemeği yedik.
Vay canına, kulağa inanılmaz geliyor. Restoran nasıldı?
Gerçekten çok güzeldi. Dekor zarifti ve servis mükemmeldi.
Ne yediniz?
Peynir tabağı ile başladık, çok lezzetliydi. Ana yemek olarak ben dana bourguignon, partnerim ise ördek konfit yedi. Her iki yemek de harikaydı.
Kulağa çok hoş geliyor. Peki Eyfel Kulesi manzarası nasıldı?
Nefes kesiciydi. Kule gece aydınlatılmıştı ve hayal edebileceğimden çok daha muhteşem görünüyordu.
Çok kıskandım. Hep Paris'e gitmek istemişimdir.
Eğer fırsatın olursa kesinlikle gitmelisin.